Oo, çok güzel. Oho baba selamünaleyküm.
Oğlum artık okula başlayacağım.
Ne okul ne baba? Okulun varlığından daha haberim yok. Okulun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, beni kucağına al, alsana baba, beni kucağına al. Ee, okula başlamayacağım bu arada, da söyleyeyim. Au baba ne yapıyorsun?
Kucağıma aldım işte.
Ee, baba bırak beni.
Şimdi okul vakti.
Hayır baba, okul vakti değil. Olamaz, olamaz. Baba beni lütfen bırak baba, lütfen bırak. Hayır baba beni lütfen bırak ya. Lütfen, lütfen. Uf baba, sakın o bok rengi arabasıyla beni gönderme. Göndereyim deme onunla. Ya baba lütfen beni bırak. Hayır baba, okula geliyoruz. Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz baba ya.
Ak- artık okul vakti.
Ya baba alma kaykayıma in. Bak o kaykaya osurma sakın, tamam mı? Oh acıttın ha. Şimdi gidiyorum.
Oğlum şimdi gidiyorum.
Ya baba üf, bak gitme ne olur, lütfen gitme. Hayır. Oh, tamam ben okula gireyim en iyisi. Of. Üf, keşke babam beni bu okula bırakmasaydı. Burası cehennemden beter. Öğretmenin adı da zaten Mahmut'muş.
Hey öğretmenim.
Evet çocuklar, adım Mahmut. Çocuğum yerine otur bakayım.
Tamam.
Ya babam beni neden buraya bıraktı? Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve gönder.
İkiniz de oturun bakayım.
Of.
Oturun.
Gel kanki tokolum.
Çocuğum sen de otur.
Kanki tokolum gel.
Otur bakayım. Şşt, otur.
Hadi oturak.
Otur.
Tamam hadi kanki toko oturalım ve okuldan kaçacağız, merak etme.
Tamam kanki Raton.
Evet.
İyi, burası boktan bile beter kokuyor ya.
Şimdi benim adım Mahmut.
Benim adım Mahmut değil.
Okulda okulda her, her şeyi öğrenebileceksiniz.
Tamam.
Dinleyin lütfen. Çocuğum oturacağım. Oturacak mısın yerine? Okuldan kaçmak yok.
Öğretmenim ben de kendimi tanıtabilir miyim?
Ee, sen kendini bana ve arkadaşını anlat.
Ben
Şş, tamam.
Sen de anlat.
Selamünaleyküm millet. Benim adım Mavi.
selamun aleyküm.
Ve ben Maviyim ve ne?
Çocuğum
Selamın selamın selamın.
yerinde oturarak anlatır mısın kendini?
Herkese salam.
Oh, burası benim yeni ev.
Otuz üç yaşım var.
Selamın aleyküm,
Cetvelle döverim şimdi seni ha.
Bakü'ye
selamın
Ha, tamam.
gidiyorum.
aleyküm.
Hadi kanka gel.
Ben şimdi seni cetvelle döverim. Otur yerine.
Tamam.
Oturdum.
Hadi kanka. Evet. Tamam bak benim adım buraya geçip anlatacağım.
Anlat bak.
Bakın benim adım kesinlikle Mahmut değil. Olamaz da. Benim adım Mavi. Ama M ile başlıyor yine de. Ama olsun. Benim adım Mavi.
Anladım çocuğum.
Tamam.
Anladım.
Ve öğretmenim en iyi yaptığım hareketse bu ve hoppa budur. Anladın mı? Şimdi ben yerime oturayım.
Çocuğum neyi, neyi anlatmaya çalışıyorsun sen bana?
Sana şimdi
Şimdi ben sizi şimdi ben tanıtabilir miyim kendimi?
Tamam çocuğum.
tamam tan
Geç tahtanın önüne.
Ben kahverengi. <laughs> Benim adım Muhittin.
Oo, Muhittin çok havalı bir ad. Tamam. Anladık tamam.
Ve ben de kaslı bir bebeğim.
Sen kaslı bebe değilsin. Kassız sıska bebeksin. Neyse. Hadi öğretmen ders anlatacak mısın artık?
Tamam.
iki artı iki.
Şimdi çocuklar iki artı iki kaçtır?
iki artı iki yirmi iki.
Dört.
yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
Hayır.
Dört eder.
Kaç?
iki artı iki.
Kaç eder?
Dört eder öğretmenim.
Dört.
Aferin. Kaslı sıska çocuk.
Oley, yaşasın be, yaşasın.
Aferin.
Annem beni dövmeyecek.
Muhittin bildi bile bile ya. Ama hocam. Ya üf bile bile Muhittin mi bildi?
Kalk şimdi.
Tamam tamam. Şimdi başka bir matematik problemi sorsana. Ben bileceğim bu sefer. Ee, nasıl yazacağım? bir çarpı bir ne? bir çarpı bir yazacaksın ama o ne? bir çarpı bir. O ne abisi? Ne? Hocam bir artı beş ne? bir artı beş. Bir...
Ben onu biliyorum.
İşte bu çocuğum.
Tabii ki altı.
altı. Öğretmenim altı. altı.
Altı ben bildim önce, ben bildim.
Evet.
Of ya. Adam Muhittin.
Oley be, ben bildim.
Muhittin bildi aga be.
İlk Muhittin bildi.
Muhittin. Kalk tabii.
Tamam hadi kankilato gel oturak.
Aferin sana. Ha.
Evet şimdi öğretmenim okul ne zaman bitiyor?
Muhittin aferin. Ee, aa, teneffüs gelmiş. Hadi çıkın çocuklar.
Hadi gel dışarı çıkalım Muhittin.
Oley be, teneffüs.
Oley hoppe hoppe.
Oley.
Ya çişim geldi.
Muhittin.
Aa, İngilizce sınıfı burası nere acaba?
İngilizce sınıfına girelim öğretmenim.
You never... Bu ne demek biliyor musun Muhittin?
Hayır.
Neyse gel Muhittin biz biraz daha dolaşalım.
Tamam Muhit. Ay tamam Mavi.
Hadi gel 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 gel. Ya benim çişim geldi ve kakam geldi. Nereye sıçacağım acaba?
Eve git.
Aha.
Mavi eve git.
Yok ya burası tuvalet temizleme yazıyor. Ama abi bura mı tuvalet? Ne?
Mavi tuvaletin yerini göstereyim mi sana?
Aha burada bir yer buldum. Burada tuvaleti galiba yerini biliyorum.
Öğretmenim.
Tuvaletin yerini biliyorum.
Efendim çocuğum.
Tuvaletin yeri bura.
Bayılabilir miyim?
Aga be tuvalet tuvaleti bulamadım. Keşke aşağı tekrardan gitsem.
Ben şu an çatıdayım. Okulun çatısındayım.
Sen düş onu görelim.
Arkadaş, arkadaşlar düşeceğim galiba. Aa! Oh.
Aa, birisi düştü galiba.
Oh. Aa! Hocam. Hocam. Yardım et hocam.
Aa.
Katta mısın mavi?
Hocam. Ah hocam canımı çok yakıyor. Oh beni hastaneye götür. Çabuk ol hocam, çabuk ol, çabuk.
Evet ben doktorum.
Mavi ne oldu sana?
Aga be canım çok acıyor.
Ne oldu? Ne oldu çocuğum sana?
Ah çatıdan düştüm. Hocam nerede?
Çatıda ne işin vardı senin? O diğer sınıflara bir şeyleri örtmeye gitti.
İzin verirsen kakam var. Buraya sıçabilir miyim? Çok kakam var.
Hayır, tuvalete götüreyim mi seni bu mavi?
Tamam kova getirelim yap.
Tamam, kova gerekiyor. Of, çok kakam var ama. Arkadaşlar bu doktor çok kötü bir doktor. <laughs> Lütfen kanalıma abone olup videoma like atar mısınız?
Hadi bunu sıç.
Hadi doktor kova getir, sıçmam gerekiyor.
Hadi bunu sıç bunu. Bebeğin üstünü sıç.
Eh, tamam bekle bekle, sıçacağım dur. Bekle, beni bekleyin oğlum beni. Gel sıçmam. Sıçmam gerek abi. Sıçmam gerekiyor. Oh rahatlıyorum. Oh, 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 rahatladım ya. Oh.
Kaçın.
Oh. Ne rahatladım. Oh. Oh. Bu bayağı bir rahatlat.
Çocuğum sen insan mısın? İnsan mısın sen? Yoksa nesin?
Oo, bu mükemmeldi.
Kaçın kaçın.
Evet.
Dışarı gidiyorum.
Neredesiniz?
Hadi dışarı gidelim. Oo, doktor bey ben iyileştim bu arada. Neyse. Burayı temizlersin değil mi? Burası biraz bok olmuş olabilir. Değil mi?
Gidebilir miyim?
Geliyorum. Ben şimdi okula gideceğim. Aa, doktor sen miydin? Doktor sen miydin? Doktor bey çok çiçek gibi kokuyor. Gelsene.
Çocuğum nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak. Şurayı açalım da kokusu gitsin ya.
Gel buraya.
Açılmıyor.
Sen hastasın.
Lan çocuğum ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, sen benim bebeğimsin. Neyse hadi doktor bey. Ben şimdi eve gideceğim. Hadi eve gittim. Çantamı açtım. Evet arkadaşlar şimdi evime geldim. Oley be. Sonunda aha babam hala da işte. Ve ben okuldan kaçtım, babama söylemeyeceğim. Burada kaydıraklardan kayacağım. Hu hu, çok güzel be. Hayat budur kardeş. Hayat bu.
Oh, hayat budur. Oh, biraz da yatağımda uyusam.
Şey mavi.
Aha arkadaşlar bekleyin. Aklıma bir fikir geldi. Babamın arabasını kaçırsam mükemmel olur.
Mavi.
Evet arkadaşlar, babamın arabasını şu anda kaçırmayı baş... Evet arkadaşlar, galiba burada e, e, çıkan şey buradakiler galiba. Boş ver ya, ben gideyim. Oh hadi. Selamünaleyküm, babamın arabayını kaçırıyorum. Acaba babam bunu görürse ne olur? Ama ben şu an hiçbir yer göremiyorum. Çarpacağım mı? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Oh. Oğlum ne oluyor? Abi ne oluyor abi? Oh galiba öleceğim. Okula gitseydim daha iyiydi. Abi öleceğim. Hayır. Önümde bir yer var gibi hissediyorum. Oh. Oh, sonunda bir hareketi bastım abi. Ananı. Arkadaşlar burada Grim Shake var. Olamaz. Grim Shake. Araba kaldı. Ben bu polisin arabasına bineceğim. Geldim polis abiler. Nereye gidiyoruz şu an? Yolculuk nereye? Oo mükemmel. Çok güzel bir yere gidiyoruz sanırım. Neyse. Ben şimdi eve gideceğim. Ev nerede? Evim nerede? Kayboldum. Üste midir? Nerede? Evim yok. Artık evsiz bir veletim. Neden lan neden? Neyse. Arkadaşlar böyle... Evet arkadaşlar, şimdilik bu videomuz bu kadardı. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şimdi size bir önemli bir haberim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size diyeceğim ki bakın bu videolar e, daha fazlası gelmesi için bakın gördüğünüz gibi şu an yirmi sekiz aboneyiz. Bakın görüyorsunuz şurada e, bakın yirmi sekiz abone. Evet yani yirmi sekiz aboneyiz arkadaşlar. Ve e, otuz abone olmamıza çok az kaldı. otuz abone olduğumuz zaman arkadaşlar e, size özel bir videoyla başlayacağız arkadaşlar. otuz abone çok önemli. otuz abone olunca size, size hepinize yüze, güzel Robux dağıtacağım. Ama hedefimiz otuz abone şu an arkadaşlar. otuz abone gerekiyor bize. E, sonra otuz olduktan sonra elli abone, oradan sonra yetmiş abone, sonra e, seksen, sonra yüz abone. Evet arkadaşlar, bin abone olduğumuzda bir canlı yayın açacağım. Hepinize e, dokuz yüz doksan dokuz bin Robux dağıtacağım arkadaşlar. Evet şimdi ve o videoda da da şey böyle e, Şey yapacağız böyle böyle size Robux kodlarını göstereceğim. Redeem kodları falan göstereceğim arkadaşlar. Bakın e, gördüğünüz gibi e, bu kadar arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Hakkınızı hakkınızı helal etmeniz dileğiyle ve sizlere bay bay diliyorum arkadaşlar. E, otuz abone olduğumuzda çok özel bir gün olacak. Neyse hadi evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize bay bay diyorum.
Kıraç.
Çok üzülüyor. Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Kıraç aynı zamanda.